Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar YouTube videomda ne yapıyoruz lan biz? Ha, Aykut Elmas'ın videolarını izleyip gülmeme challenge yapıyoruz. Eğer ki gülersem Instagram profilimi profilimi Instagram sayfamı, Instagram fotoğrafımı fotoğrafımı profilimi değiştirip bir gününde en çirkin fotoğrafımı koyacağım. Hadi bakalım. Şimdi Aykut Elmas iki bin yirmi iki.
Ben kendim için savaşmam.
Ama reklam.
Ekibim için savaşırım.
Buraya buraya keseceğim.
Evet, bugünkü deneyimizin konusu internette gördüğümüz bazı videolara acaba aşırı mı reaksiyon gösteriyoruz yoksa normal mi? Bu yüzden bugün deneyimize katılanlar dünyanın en soğukkanlı canlıları. Öncelikle Ergün Pembe ile başlayalım.
Merhaba.
Koala Bey adı hanımefendi var. Pilot Barış Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Kardiyolog Hakan Bey. Ve tabii ki de İlber Ortaylı deneyimize katılacak. Hiç uzatmadan videoya geçiyorum. Orul Hanım'ın puanlamanı.
Uzun zaman sonra çıktığım ilk date'i puanlıyorum.
<laughs> Buluştuğu çocuğa puan veriyor.
Beni arabayla aldı ve altında ayakkabı vardı.
Korkun mu? Erotik sesimi kaybedeceğim şimdi sinirden.
Sushi sevdiğimi söyledim. O zaman sana bir sürpriz yapayım. Sushici'ye gidelim dedi. Sonra beni buraya götürdü. Büyük sürpriz oldu.
Ben şey yapamadım çok.
Burcumu sordu. Doğum haritama baktı. Artı kırk oldu.
Celal.
Bana laf arasında horoskop diye hitap etti. Eksi
Bak böyle olanlar var bilmiyorum. <laughs> Ben de komik değil. Ben şu an böyle şey diyorum. Beni görmüyorsunuz ama ben şu an şey gibi izliyorum. Hani ciddi konuşma olur ya, ciddi konuşma. Ciddi konuşma gibi izliyorum.
dört yüz kırk sekiz. Bir ara öksürdü, veremli veremli buluşmaya geldi.
Hiç tabii hesap kitap yok. Eksiler, artılar, eksiler.
Ben ne yapıyorum ablacığım ya?
Sonra beni arabayla bıraktı eve, oradan artı beş.
Bir dakika, bu komik değil hiç. Çünkü ne bileyim bana komik değil bilmiyor. Bak doçent doktor
Hayda.
Oh! Yavaş be!
Pardon, kusura bakmayın ben görmedim sizi. Geldi mi hoca, ne oldu? Yok gelmedi, sen de mi hocayı bekliyorsun? Yok, ben fakültenin kadrolu şarapçısıyım. Evet bekliyorum tabii, ne bekleyeceğim burada? Ben de bir şey danışacaktım. Dersten sonra odama geldi adam ama yok yani, sen bayağıdır bekliyorsun herhalde. Hangi yıldayız? Hangi yıldayız?
<laughs>
iki bin on yedi. Ben doksan sekiz girişliyim. Düşün artık ne kadar bekledim. Ya tek dersim kaldı. Şu ödevi versem mezunum ya. Ama adam dersten çıkıyor, kayboluyor. Şurada doksan üçten beri bekleyen bir abi var. Dedi ki koridorda gizli bir geçit var, oradan gidiyorlarmış. Ya da dersten çıktıktan sonra kristalize olup kayboluyorlar.
E doksan sekizden beri burada olunca ne kafalar ne kafalar yani. Ama bizim de kafamız güzel. Nasıl güzel? O kadar güzel ki. Nasıl böyle? Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Bangır bangır müzik yeter artık. Boncuk da dün akşam eve gelmedi. Kesin kedimi onlar kaçırdı.
Benim de bakkal soyulmuş.
Bitcoin çok düştü.
Kesin bunlar yaptı.
Daha ne bekliyoruz öyleyse? Yürüyün benimle. Bekleyin arkadaşlar. Yavrum dün akşam siz niye böyle son ses müzikte kedi kesip yerken bakkalı soyup bitcoin fiyatlarını düşürüyorsunuz? Abi vallahi dün evde yoktuk biz. Ha evde yok muydunuz? Biz sizden zannettik, üniversitelisiniz ya. Olsun, siz yine de öyle şeyler yapmayın. Hadi gidelim. Onlar değilmiş, başka birini yakarız. Şaka gibi bunlarla okuyacağız dört sene.
Yüksek kreş resmen abi, kreş.
Çocuk gibiler harbiden. Ne yapacağız?
Arkadaşlar bir sınıfça tanışma partisi yapalım diyoruz. Sosyalleşelim, birbirini tanısın insan.
Parti diyorlar abi.
Abi ben öldürseler gitmem ya bunlarla partiye falan.
Abi yine çok saçma bir gün.
Arkadaşlar sınıfça bir piknik yapalım diyoruz. İsmini yazdırsın katılmak
Şimdi onlar ya.
Kilimi milimi.
Mangal falan.
Arkadaşlar hep beraber Duman konserine gidiyoruz değil mi?
Abi gitmeyelim var ya, hep bizi konuşuyorlar abi.
Kesinlikle abi, arkadaki ikili forever.
Arkadaşlar Kuşadası gezimiz var, haberiniz olsun.
Saçma! Oğlum okul bitti, bir mezuniyet falan yapmıyoruz mu sınıfça ya?
Bilmiyorum ki. Neydi lan şunun adı? Şşt, sakallı. Bu organizasyon işlerini sen ayarlıyordun. Mezuniyet yapmıyoruz mu?
Oo biz geçen hafta yaptık.
Abi kep mi attınız ya amele gibi? <laughs> Cübbe mübbe giymişler. Senin ben koyayım.
Ben seni tamam mı? Burada cool olacağız ya sosyopat oluyoruz.
Üniversite okuyanlar bunu iyi bilir.
dört sene mahpus hayatını
Ben okumuyorum, ben okuyacağım.
Geçen ay Murat e, matematikten full çekmiş denemede.
Vay, e, ay, sene.
Bu ayki denemede bir yanlış var. <gasps> Senin dilin ne söyler beyim?
Biyolojiden de bir boşu vardı.
Ben resim hocası olarak şahsen inanılmaz yetenekli buluyorum. K K M D O B Sanat düşmanı piçler. Aman ağalar, nedir bunun sebebi?
Bunun sebebini bize sınıf hocası söyleyecek.
<laughs>
Köşesi yoktur pek bir havalı.
Yas yas yas.
Çocuğun netleri yükselsin dersen
benimki beni tanıyor.
Onu basketbol takımından almalı.
Baba, basketbol topumu kesip sen mi koydun tabağa? Demek ki neymiş? Basketbol karın doyurmuyormuş değil mi?
Ses duydun mu? Yok, bir şey duymadım. Baba baba.
Ne duydun ki?
Bunlar sesli çalışanlar. Ama yok yok, daha sınava üç saat var. Hem bu boş sınıfı bulamazlar ki. Neyse.
Ne olacak, gelsinler beraber çalışırız yani.
Salak herif, saçmalama! Onlar zaten dün akşamdan çoktan çalıştılar.
Biraz fazla abartıyor ya.
Altı yıldır bu dersi veremiyorum bunların yüzünden. Yeter artık.
Telifsiz müzik olmaz. O yüzden telifsiz müzik olsun pardon. İnşallah.
Yalnız biz de ders çalışıyoruz yani.
Şş kanki, Damla sınavda göstereceğim değil mi? Danki kanka sınavda sınavçı danki.
Yani çevresel etmenler üç tane. Çarkıfelek, Damla şiş göstereceğim değil mi? Madafaka fak fakat fakatar. Gel kanka.
Kanka tutsana şunları.
Bu ne?
Cips yeriz diye cips kola bir şeyler aldım ya. Ayakkabımı çıkarayım, tut hadi.
Sen bize gelirken bir şeyler mi aldın?
He.
<laughs>
Davulcu! Vur davula! Hadi güzel bir şey hadi.
yirmi Mayıs bir şey getiren yoktu. Otlakçılık çoktu. Halil eli dolu geldi. Otlakçılığı yendi. Bu güzel cipsi bizlere verdi.
Alın gidin. Gelin. Evet, çocuğunuz aldığı puanla e, Türkiye'deki bütün işletme bölümlerine girebiliyor. Fakat tabii ben rehber öğretmeni olarak e, bir de onun fikrini danışmanızı öneriyorum.
Arkadaşlar bölüm dahil.
Hangi çocuğa? Ha, bu sınava giren.
Bölüm dahil.
Yok ya, biz seninle Boğaziçi işletmeye bir görücüye gidelim.
Bölümü mikrofona yaklaşınca
Bence de. Bugün Boğaziçi işletmeye
bakalım kaç dakika olmuş, sekiz dakika olmuş.
görücüye gittik. Birinci sıraya tercihlerde orayı yazıyorsun. Baba e, ben... Baba ben ne? Ben İzmir'de okumak istiyorum. Ege işletmeyi yazacağım.
Çöt!
İzmir falan yok. Boğaziçi işletmeye varacağım.
<laughs> Ölürüm de varmam Boğaziçi işletmeye.
Varacaksın! Başlığı peşin verdiler. Ne gideceğim oraya?
<laughs> Bu daha komik bu. Lan o arkadaşlar bu arada bir açıklama yapmak istiyorum. Yeni şarkım, yeni şarkım, ee, yeni şarkım dört gün sonra YouTube kanalımda olacak. Bu şarkı, bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama burada olmayacak. Şarkı art yeni şarkımın yeni ama yeni kanalım olan Racako adlı kanal da.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahane.
Öğretmenler günü
Böyle, böyle olan varsa yoruma var da.
Kutlu olsun öğretmenim.
Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu Artık sus artık ya.
Nokta atsın sadece.
Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Demiyor baba bak. Demiyor.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Dönme lan böyle. Anne lafı yok lan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısın?
İkinci hakkım gitti. Üç hakkım var, bir hakkım